Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bir görev aldım. Hemen şimdi en başından anlatayım size durumu. Sizin de başınıza gelebilir. Nasıl çözeceğimize dair bir video çekmek istedim. Şu Shotgun Mesih görevini aldım. Daha doğrusu kendisi verdi işte. Ben de görevi aldım. Buradan girdim. Zaten yolu burası biliyorsunuz. Şuradan pencereden geldim. Buradakileri öldürdüm. Benim şu kapıdan gitmem lazım normalde. Şu kapı kilitli. Buradan girmem lazım. Yani şu dışarıyı da açtım. Bunları da öldürdüm. Onu da buradan açıyoruz. Fakat bu anahtar çalışmıyor. Bu anahtar normalde çalışıp buna kumanda etmesi lazım. Arkadaşlar bunun yolu şu. Yani biraz saçma olmuş ama herhalde bunu sıfır birini mi karıştırdılar? Ne oldu? Yani dizel çalışırken bir, çalışmazken sıfır hesabı.
My senses have picked up something.
Şöyle bu dizeli, bunun dizeli bu. Buradan elektrik aldığı yer bu. Yani bu katta sadece bu dizel var. Eğer yanında falan bir dizel olsaydı onu yapacaktım. Bu dizeli kırıyoruz arkadaşlar. Bakın orası şu anda ışıksız. Işık yok. Elektrik yok yani. Hayda, bir durursanız. Bir dakika bir durursan. Işık yok. Ben bu dizeli kıracağım. Bu dizel zaten pek bir şey vermiyor. Yani e, söksem de pek demir veriyor. Başka da bir şey vermiyor. Eskiden dizeller güzel veriyordu. Ama şimdi kırılmasın diye. Hem o zaman da on bindi galiba ama şimdi de on bin yapmışlar. Bu dizeli kırıyoruz. Yok ediyoruz yani. Evet. Şimdi oraya elektrik gelmiş olması lazım. Oo. Niye vuramadım ben seni? Evet, bakın. Işık geldi. Gördünüz mü? Tuşa bastık, burayı açtık. Yolu bu arkadaşlar. Yani ışık gelmeyen yerler varsa, bunun gibi ışık, anahtarlarda ışık olmayan yer varsa ona ait dizeli kırıyoruz ve kapıyı açıyoruz arkadaşlar.
Master, we are not alone.
Oy, nasıl vurdun beni onun arkasından ya. Helal olsun sana. on dokuz dakika. Neyse bir tane patlatayım. dört yüz tane demir verdi. Görüyorsunuz. Şurada görevden çıktı. Hangisi iyiymiş? O iyiymiş. Tamam. Evet arkadaşlar. Çekeceğim video bu kadardı. Dediğim gibi açılmayan kapı olursa dizelini yok ediyoruz. Ve kapımızı açıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar aynı görevde bir yer daha benim karşıma çıktı. Bakın normalde bu alevi söndürmem lazım benim buradaki butonla. Ama butonda hiç elektrik yok, görüyorsunuz.
My senses have picked up something.
Buradakilerin hepsi yanlış yapılmış herhalde. Şimdi ben bunları normalde söndürebilirim. Yani bunları kırarım, şey yaparım. Şunlara pompalı tüfekle sıkarım, alırım ama yani oyun saymaz diye korkuyorum. En iyisi normal yolundan gideyim dedim. Ve bu dizeli kırıyorum. Dizeli kırdıktan sonra orada yine ışığı görmemiz lazım. Önce bakalım. Işık yok. Evet. Kırıyoruz, bitiriyoruz. Evet. Şimdi bakalım. Bakın ışık geldi. Sarı ışık yanıyor. Şimdi şu arayı söndüreceğim burayı. Basıyorum. Söndü. E çıkın hadi. Ben buradayım. Alo. Var mı sağ kalan? Yoktur. Tamam. Şimdi burada yapardım ben bunları arkadaşlar. Şunların hepsini kırardım. Yani iki tane vursam kırılır. Şu alevler kırılır. Yani önce bunu kırar, buraya girerdim, buradan kırardım ama oyun saymaz diye görevimi korkuyorum ve bunu bu şekilde yapıyorum. Videonun sonuna eklemek istedim arkadaşlar.
Incoming enemies, prepare for.